Sekizinci kategorimiz satış ekosistemini geliştiren startup. Gerek startup, gerekse kurum içi startup çevik iş sonuçları ile ekosisteme çok önemli katkılar sağlıyor. Gelecek yıl bu kategoriye çok sayıda başvuru alacağımıza inanıyoruz. Bu senenin kazananlarını açıklamak üzere ise sözü Rodoslu Marketing Solutions kurucusu Cem Rodoslu'ya bırakıyorum. Cem Bey buyurun.
Herkese merhabalar. Ben e, önce Amerika'da sonra da Azerbaycan'da böyle bir seyahat halinde olduğum için e, son özellikle e, on günde e, epey bir yoğun trafikte e, bulundum. O yüzden de e, son dönem jüri üyesi diğer arkadaşlarımızla bile bir, bir araya gelemedik bu süreç içerisinde. E, ben e, bu süreçte gerçekten çok yoğun hep beraber çalıştık tüm jüri üyesi arkadaşlarımla. Şunu bilmenizi isterim ki e, ben şahsen birkaç günümü bu projeleri değerlendirmeye verdim ki diğer arkadaşlarımın da şahidiyim. Onlar da ciddi şekilde çok yoğun bir şekilde bu projeleri değerlendirmek için zaman harcadılar. E, dolayısıyla buradaki e, başarıyı e, kesinlikle burada harika projeler var. Birbirinden çok güzel projeler. Çünkü bir tanesini okuduktan sonra diğerlerini incelemek ve her birinin ince ince detayına bakmak da e, ciddi e, zor oldu. Bizim görevimiz de çok zordu. E, bu doğrultuda da e, hepinizi, bütün katılanları, bütün firmaları tebrik ederim.
O zaman gümüş heykelle başlayalım. Gümüş heykel, birinci gümüş heykelimiz Ekmob S F A. Ve altın heykelimiz geliyor, L'oreal. L'oreal satış direktörümüz Volkan Yıldız. Evet Volkan Bey, söz tekrar sizde, tebrikler.
Merhabalar tekrar. Az önce konuştuk, teşekkür ettik. Buradan teşekkür ederim. Cem Bey'i de bir süredir göremiyorduk. Ona da buradan selam olsun.
<laughs>
Ee, onu görmek de çok güzel oldu bu vesileyle. Ee, bu ödül bizim için çok değerli tabii. Startup, yani startuplara verdiğimiz değer açısından da çok değerli. Türkiye'de bu ekosistemin gelişmesi açısından da çok değerli. Ee, o yüzden bizim dünyanın çeşitli yerlerinde yaptığımız startuplara yatırımlar var. Ee, satışın toplam ekosistemini geliştirmesi açısından da bu, bu açıdan Türkiye'de yaptığımız yatırımlar var. Ee, bizim satışla ilgili geliştir, burada alışverişi deneyimi geliştirecek, ee, ondan sonra ortak iş ortaklarımızın toplam işine katkı sağlayacak her türlü e, yeni yeniliğe ve yenilik alanındaki yatırımlara destek olma tarafında da ciddi e, emek harcayan bir ekibimiz var. Onlar adına alıyor olayım ben bunu. Sadece satışın yaptığı bir şey değil bu. E, o yüzden onların adına da teşekkürler. E, biz bu ekosistemi desteklemeye devam edeceğiz. E, teşekkürler.
Volkan Bey çok teşekkürler. Hem size hem tüm ekibinize de tebrikler.